Herkese merhabalar. Ben Ayşe Paslanmaz. Ee, size on günlük e, tutacağım su orucunu e, sebeplerini anlatacağım. Bugün e, su orucunda ilk günüm. E, nasıl oldu, neler istedim, neden e, bu oruca başladım, bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlar, sevgili takipçilerim. Geçen yıl ben su orucunu tutmayı çok istemiştim. Bunun araştırmasını yapmıştım. Vücuda inanılmaz faydaları olduğunu, sağlığı sıfırladığını, yani sağlığa bir reset atıp bütün vücudunun neresinde bir hasar varsa oraları onardığını ve size e, büyük bir şifa kattığını okumuştum, biliyordum. Yapmayı çok istedim, çok heyecan duydum. Ama yaşım kırkın üzerinde olduğu için e, acaba e, bu konularda bir araştırma bulamadım. Yaş sınırı var mı? E, yaş kırk üzeri, yaşı üzeri insanlar bunu rahatlıkla yapabilirler mi? Tehlikeleri var mı? Sonuçları neler? Bunları bilmiyordum. O yüzden e, tabii ailenin de teşviği oldu. Bu konuyla ilgili hiçbir tecrübe ve bilgileri olmadığı için bunu e, korkunç bir şeymiş gibi gördüler. E, ben de çalışan bir iş kadınıyım. Bir radyo sahibiyim. Radyo Elinin sahibiyim. E, aynı zamanda Kültür ve Turizm Bakanlığı Halk Şairiyim. Uluslararası Kapadokya Şiir Şölenleri Festivali'nin organizatörüyüm. E, çok yoğun bir hayatım var. Hep yoğun oldu. E, hala da yoğun. Şu an bunu yapabiliyorsam koronavirüsten dolayı eve hapsolmuş durumdayız. Bundan dolayı da ben de bugünü değerlendirmek istedim. Bu yıl yaptım, yaptım, yapamadım. Bir daha bu su orucunu yapamayacaktım. Ama inanılmaz istiyorum. Hani okudukça o kadar böyle bir su orucuna karşı içimde bir büyük bir aşk, büyük bir sevgi gelişiyor. Yaşamak istiyorum. Bu su orucun sürecinden sonraki süreci bana neler katacağını, hangi değerleri benim bana yaşatacağını heyecanla bekliyorum. Ee, bugün birinci günüm. İlk günün akşamında saat şu an evet gece on ikiye gelmiş. Ee, ben canlı ve enerjiyim. Akşam sadece su ile orucumu açtım. Bir bardak su içtim. Aman Allah'ım, o ne lezzet, o ne güzellik. Su içebilmek ne büyük bir nimet. O suyun tadı ne güzel bir nimet. Allah'ımın Allah'ımın vermiş olduğu bin bir türlü nimetlere hamdolsun, hamdolsun, hamdolsun. Gerçekten şükürler olsun.
Biz nimetlerin kıymetini bilemiyoruz. Çünkü bolluk ve bereket içerisinde yaşıyoruz. O kadar çok nimet içerisindeyiz ki yokluğu görmemişiz. Ee, bu yüzden de nimetler sanki hep bizimmiş, hep sanki bize gelmeye mecburmuş gibi düşündüğümüz için belki bazen e, kıymetini bilemiyoruz. Ve gerçekten bize verilmiş her nimet sonsuz güzellik. Hepsi için ayrı ayrı şükretmemiz gerekiyor. Evet, şükür için de ayrı bir çalışma, ayrı bir zamanda bir konuşma yapmayı planlıyorum. Ama bugün bizim amacımız şifa orucu dediğimiz su orucu. Su orucuna bir insan neden on gün aç kalmak ister? Neden? O kadar güzel yiyecekler varken, birbirinden lezzetli içecekler varken, her biri böyle yedikçe mutlu olurken, teyzemin bir sözü vardır, ben yedikçe mutlu oluyorum, yedikçe mutlu oluyorum. Vallahi bizler yedikçe mutlu olduk. Ama aslında o anki mutluluklar mutluluk değil, sonrasında yaşatacağı bize mutsuzluk oluyormuş. Ee, sağlık için, güzellik için, şifalanmak için ve maneviyatta yol kat edebilmek için gerçekten e, bu çok önemli. E, ben su orucuna karşı inanılmaz bir sevgim var. Yapıp yapamayacağımı bilmiyorum. E, olur olmaz bilmiyorum. Ama onun çok büyülü, çok şahane, muhteşem bir şey olduğunu biliyorum. Bunu yapabilen insanların bir o kadar şanslı, bir o kadar e, e, büyük nimete erişmiş insanlar olarak benim gözümde yer alıyorlar. Çünkü su orucu insana çok güzellikler katıyor. Ve su orucuyla ilgili bir hadisi şerif var. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, özür diliyorum, hadisi şerif demiştim ama Hazreti İsa'nın bir sözü. Nefislerinizi aç bırakınız ki kalpleriniz Allah'ı, onun cemalini müşahede edebilsin e, diyor Hazreti İsa. Ve yine Abu Süleyman Darani'de açlık Allah'ın hazine, hazinelerindendir. Allah dilediği ve sevdiği kimselere verir. E, açlık bedeni ve yüzü de güzelleştiriyor. Yani açlığın e, o kadar çok faydası, o kadar çok güzellikleri var ki aslında böyle liste yapsan, ayrıntılara, detaylara girsen yaz yaz bitmez, konuş konuş bitmez.
Ee, ben açlık orucunu çok sevdim. Yaşamadan sevdim. Önce yapanlara imrendim, gıpta ettim. Ee, nefislerine nasıl hakim oluyor diye. Hatta YouTube'da on gün yapan bir kıza, ah dedim, melek olmuş ya, melek dedim, yemiyor, içmiyor. Ee, sanki bir melek, Allah'ın meleği olmuş dedim. Ne güzel dedim, ne mutlu ona. Ah dedim, ah nasıl yapmış acaba? Ya açlık bu. İnsan dayanılabilir mi? Bir öğün geçiyor, ikinci öğüne insan çıldırıyor yani. Biraz zaman geçsin, insan çıldırıyor. Ama işin püf noktalarını öğrenmeye başladıkça bazı kolaylıkları keşfediyorsunuz. Bazı sırları keşfediyorsunuz. Ben de o sırlar için bayağı bir emek verdim, zaman harcadım. O sırları e, kendim e, yaşıyorum. Zaten e, on günlük olsun veya yedi günlük olsun e, insanlar çok fazla aç kaldıklarını söylemiyorlar. Kimse çok aç kalmıyor aslında. Aslında alışkanlıklarımız var. Keyif yapmak var. Çay keyfi, işte kahve keyfi, kahvaltı keyfi, yemek keyfi. Aslında biz yemeği içmeyi keyif haline getirdiğimiz için o eksiklikleri hissediyoruz. O alışkanlıkları hissediyoruz. Normalde e, bugün benim ilk günüm. Herhangi bir şu ana kadar midemde hani derler ya açlıktan zil çalıyor. Öyle bir durum hiç oluşmadı. E, ben vücudumu alıştırmak için e, Ramazan'dan önce üç gün e, oruç tuttum ve üç günde de akşamları az yemek yedim. Sahurda yemedim. E, sadece iftar yaptım. Bedenim alıştı. O e, ilk birinci orucumda e, biraz baş ağrım oldu ilk gün. İkinci gün biraz böyle e, tansiyonum var gibi falan hissettim. E, üçüncü gün biraz daha motiveydim. E, bugün dördüncü gün oluyor oruç olarak ama su orucu olarak birinci günüm. Su orucu olarak birinci günüm ve Ramazan'ın ilk günü ve iki bin yirmi yılındayız. Bana inşallah on günlük oruç nasip olur diye düşünüyorum, istiyorum. Dileğim ve duam bu Ramazan akşamında bu. E, dün gece neler yaptım, buna nasıl hazırlandım, e, bunlar da bahsedeyim. E, lavman yapmak çok önemliymiş. Lavman ile işe başlanırsa e, orucun daha rahat geçeceğiyle ilgili bir fikrim var. E, daha doğrusu araştırmalarım beni bu fikre sabitledi. E, bağırsaklar temiz olduğu zaman e, siz de e, daha rahat oruç tutabiliyorsunuz ve e, sağlık, sıhhat ve her türlü amacına e, daha kaliteli bir şekilde ulaşıyorsunuz. Ben de dün gece lavman yaptım.
Ee, merak edenler olursa ben lavman nasıl yapılır o konuyla da ilgili bilgi verebilirim tabii ki. Ee, ve niyet ettim. Niyetin çok önemli bir, büyük bir güç olduğunu biliyorum. Ee, çünkü bir insan bir şeye niyet ettiği zaman bu vücut, bu beden kendini ona göre programlıyor. Sen üç güne niyet edersen bu vücudunu üç güne programlıyorsun. yedi güne niyet edersen yedi güne, on güne niyet edersen on güne bunu programlıyorsun. Ben de on güne kendimi programladım. on gün su dışında hiçbir şey yiyip içmeyeceğim. Allah izin verirse, Allah nasip ederse inşallah on günün sonucunda e, bu orucu bitirmiş olacağım. E, oruç bittikten sonra da hemen her şey bitmiyor. Birkaç gün meyve suyuyla, daha sonra çorbayla, salata, sonrasında çorba, meyve derken böyle sıralamaya alacağız. Gene böyle bir, bir haftalık süreçte oradan geçecek. Ortalama on beş gün gibi, üç günden on, üç günde önceden başladık. on sekiz yirmi gün gibi böyle biraz çalışma evresi olacak. Benim beklentilerim neler? Ben neden böyle bir oruca girdim? Evet, beklentilerim. Ben sağlık açısından beklediklerim var. Ee, bazen zihnimde bulanıklıklar hissediyorum. Zihin bulanıklığımın açılması için e, ve dişimde bir iltihap var. O dişimdeki iltihapların geçmesi için e, böyle yüzümde zaman zaman böyle kaslarımda bir e, gerilme var. Sertlik var. Hani yumuşak değil, böyle taşlaşıyor gibi oluyor, sertleşiyor gibi oluyor. E, daha rahat, daha kolay hareket etmek için. E, tabii bunun yanı sıra ufak tefek bazı her insanda olabilecek e, problemler var. E, ciddi bir problemim, sağlık sorunum yok. Ama bütün bunları yaşayabilecek olmak bile bana inanılmaz bir e, heyecan katıyor, sevinç veriyor, mutluluk veriyor. E, çok güzel şeyler yaşayacağımı hissediyorum. Bu on günün sonunda çok mutlu olacağımı, çok huzurlu olacağımı e, düşünüyorum ki on, bu açlık oruçlarını yapanların hepsi de geldikleri son nokta mutluluk, huzur e, ve ileriki zamanlarda bunu tekrar edebilmek. Gerçekten ben de e, neler yaşayacağımı bilmiyorum ama coşkuyla, sevgiyle, sevda ile bekliyorum. Bekliyorum. Evet, bugün birinci günümdü. Akşam ezanı okundu. Bir bardak su ile orucumu açtım. Suyun tadına bayıldım. O kadar tatlı, o kadar leziz geldi ki. Aman Allah'ım. Suyu hiç bu kadar güzel hissetmemiştim. O kadar tatlı, o kadar lezzetli geldi ki. Suyu veren Rabbime sonsuz şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun.
Açlık hissetmiyorum. E, midem henüz birinci günde de gurul gurul etmedi. Hani böyle beni yoracak bir açlık hissetmiyorum. Tabii zaman zaman bir enerji düşmeleri oluyor. Böyle bir sallandığımı hissediyorum. O zamanlar hemen gidip yatıyorum. Yattığımda işte bazen bir saatte, bazen iki saatte uyuyorum. E, kalktığımda gene dinç, enerjik, eski halimde oluyorum. İşlerimi yapıyorum. Hayatımla ilgili herhangi bir değişiklik yok. Evimdeyim. <clears throat> Her türlü işime devam ediyorum. Evet, e, yine biliyorsunuz Aydın Salih hanımefendi var Türkiye'de. E, bu işi başlatan diyebileceğimiz, İslam hekimi diyebileceğimiz muhteşem bir insan. E, onun kitabı var ki bunu herkes bilir zaten. Aydın Salih'in Gerçek Tıp isimli kitabı var. Bu kitapta muhteşem şeyler öğretiyor. Ee, önceleri çok mutlu oluyordum ama bu kadar çok şey bilmek zaman içerisinde pek de iyi olmuyor. Her şeyi biliyorsun. Mesela yemekte su içmenin iyi olmadığını biliyorsun ama yeri geliyor bunu yapamıyorsun. Bu sefer çok bilmenin e, şeyini yaşıyorsun. Yani biraz huzursuzluğunu açıkçası yaşıyorum. Evet, e, Aydın Salih bu konuda neler söylüyor? E, bunları da e, diğer günlerde aslında bahsedersem daha iyi olur. Ben Allah'ın izniyle açlık orucumu her gün sizlerle paylaşmak ve geldiğim ve yaşadığım, geldiğim noktayı, yaşadığım serüvenleri sizinle paylaşmak istiyorum. Ümit ediyorum ki huzuru, ümit ediyorum ki sağlığı, ümit ediyorum ki güzellikleri sizlerle paylaşmak nasip olur. Çünkü ben açlık orucunun, şifa orucunun, su orucunun müthiş bir böyle sihirli gücü olduğunu düşünüyorum. Orada benim şiirlerdeki mahlasım Peri Kızı. Ee, ben açlık orucun, orucunda müthiş bir e, böyle nasıl anlatayım, İnanılmaz farklı bir büyü olduğunu düşünüyorum. Büyü kelimesi sakın yanlış anlaşılmasın. Ya onda da enteresan şeyler var. Şöyle bir düşünün ya. Cildiniz daha güzel olacak. Bedeniniz daha güzel olacak. Vücudunuzun neresinde bir hata varsa açlık gidecek, orayı tıkır tıkır tamir edecek.
yedi günden sonra açlık bütün hücrelere inecek ve bütün hücrelerde çalışmaya başlayacak ve sağlam hücreler aç kaldıkları için hasta hücreleri yemeye başlayacaklar ve çok güzel bir şekilde çalışacaklar. Bunun sonucunda da siz muazzam bir sağlığa kavuşacaksınız. Ya bundan daha güzel ne olabilir ki? Hem zayıflaşıyorsun, güzelleşiyorsun, inceliyorsun, hem şifalanıyorsun, hem de maneviyatın yükselişe geçiyor. Huzurun yükselişe geçiyor. Tavan yapıyorsun, mutlu oluyorsun. Ee, bir de yanlış hatırlamıyorsam dördüncü günden itibaren keton dediğimiz cisimcikler vücuda yayılmaya başlıyor. O vücuda yayılmaya başladıktan sonra ki siz daha enerjik, e, e, oluyorsunuz. Asla bir açlık hissetmiyorsunuz. Daha zinde oluyorsunuz. E, müthiş bir e, şeyler yaşıyorsunuz. Ya ben bunları yaşamak istiyorum. Evet, ben yaşamak istiyorum. Enerji patlamalarını, e, sağlığımda hangi noktaya gelebileceğimi çok merak ediyorum. Biliyor musunuz? Benim çok hayalim. En büyük hayalimdi. Belki koronavirüs olmazsa bunları gerçekleştiremeyebilirdim. Ee, dediğim gibi ben çalışan bir bayanım ve çok yoğunum. Normal şartlarda Ramazan ayında her gün bir iftara davetliyiz. Her gün yoğun çalışmalarımız var. Gidip geldiğimiz, davetli olduğumuz, davet ettiğimiz insanlar var. Ee, yapmam mümkün olmayacaktı belki. Şu an büyük bir fırsat olarak değerlendiriyorum. Ya şimdi olacak ya da hiç olmayacak, bunu hissediyorum. Ama şimdi olduğunda çok büyük bir lezzet alırsam kesinlikle sonrasında da yaparım belki diye düşünürüm. Evet, açlık hikayem başlangıcı bu şekilde. İçimde büyük bir e, enerji var. E, biliyorum ki on günün sonunda daha e, ince, daha zarif, cildim daha beyaz ve güzel, bütün vücudum onarılmış, mükemmel, muazzam bir saat gibi tıkır tıkır çalışan bir bedenimle yoluma devam edeceğim. E, günahlarımdan arınmam daha kolay olacak. E, daha e, Rabbime kendimi yakın hissedeceğim. Daha bu konuda da yol almış olacağım. E, bundan daha güzel ne olabilir? Bunun için para da ödemiyorsunuz üstelik. Oysa bunlara bir servet verilir.
Evet, şimdilik bu kadar. Birinci günüm böyle geçti. Güzel geçti, iyi geçti. Dilerim bütün günlerim bu şekilde iyi ve güzel geçer. Tavsiye ediyorum. Şimdiden tavsiye ediyorum. Ama gene de e, her günün sonucunda bir bakalım. Bu duygu ve düşüncelerim devam ediyor mu? Yoksa benden bu kadar, ben çekip giderim mi diyorum. Bakacağız, birlikte göreceğiz. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.